Ekmeğinde katan için, toprağında yatan için, tüm ecdadı vatan için tabii ki evet, tabii ki evet. Temmuz'da şahitler için, kahraman yiğitler için, gaziler şehitler için tabii ki evet, tabii ki evet. Tarafsız bir yargı için, her görüşe saygı için, tarihinin hatırı için tabii ki evet, tabii ki evet.
Konuşmalarından dolayı İl Başkanımız Mehmet Emin Öz'e şükranlarımızı arz ediyoruz. Sevgili Hınıslılar, o Erzurum'umuzun bizim tabiriyle nene hatunu, dik duruşuyla parlamentoda bizim ak yüzümüz oldu. Konuşmalar yapmak üzere Erzurum Milletvekilimiz Zehra Taşkesenlioğlu'nu arz
Büyük bir millet, güçlü bir devlet, son güne kadar biz varız elbet.
Sizinle gurur duyuyorum. Benim her birisi anam kadar, babam kadar, kardeşim kadar değerli olan Hınıslar. Hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Ovamızın bereketi bugün artık Allah'ın izniyle 16 Nisan'da da sandıklara taşıyacak. Sizinle bizler son 2 senedir kardeşliğimize kalleşçe saldıranlara dimdik ayakta durarak cevap verdik. Hınıs şimdi 16 Nisan'da hep beraber ne diyeceğiz kardeşliğimiz için, direnişimiz için, yükselişimiz için? Bakın size çok çalışacağım. Söz verdim, söz vermeye de devam ediyorum. Son bir senede sadece Hınıs'a 5 trilyonluk, eski parayla 5 katrilyonluk yatırım getirdik tarım için. Buğday seleksiyonları kurduk. Hınıs fasulyesinin adını tüm dünyaya duyurmaya başladık, öyle değil mi? Peki şimdi kendi bacınız için, kendi kardeşiniz için 16 Nisan'da ne diyeceksiniz? Recep Tayyip Erdoğan gibi bir lider için, biz Kürtlerin hakkını bize veren Recep Tayyip Erdoğan hakkı için 16 Nisan'da ne diyeceğiz? Hadi hep beraber. Hadi hep beraber öyle bir söyleyelim ki, kim ki bizim kardeşliğimize kalleşçe saldırıyorlarsa başlarını seslerimizle eğelim. Biz yuhlarımızı şimdi değil, sandıkta 16 Nisan'da söyleyeceğiz. Hep beraber birliğimiz için, birliğimiz için, kardeşliğimiz için, direnişimiz için.
Tek millet için, tek bayrak için, tek devlet için, ezan için, bayrak için. Hadi Allah yar ve yardımcınız olsun.
Değerli Hınıslı hemşehrilerim, değerli kardeşlerim, bir rahmetle beraber huzurunuza çıktım. Onun için çok uzun bir konuşma yapmayacağım. Rabbim hepinizden razı olsun. Hınıs'a her geldiğimizde bu güzelliği gösterdiniz. Her geldiğimizde bizi bağrınıza bastınız. Biliyorum ki Allah'ın izniyle 16 Nisan'da da bu milletin başkomutanının, büyük liderimizin Recep Tayyip Erdoğan'ın yanında duracaksınız. Biz sizlere güveniyoruz. Sizlere zulmedenlerin, sizleri kendi kafalarına göre hesaba katmayanların dersini hep birlikte 16 Nisan'da Hınıslıların vereceğini biliyoruz. Değerli kardeşlerim, 16 Nisan seçimlerden bir seçim değil. Hınıslı kardeşlerim, 16 Nisan'da geleceğimizi oylayacağız. 16 Nisan'da FETÖ teröristlerine de, PKK teröristlerine de, onların arkasında duran Almanya'ya da, Hollanda'ya da, İsviçre'ye de Hınıs'tan bir ders vereceğiz. Rabbim hepinizden razı olsun. Bu yağmuru 16 Nisan'ın bereketi olarak sayıyorum. Bu meydanda sizinle çok daha kalabalık konuştuk. Yağmurdan dolayı hemşehrilerimiz kenarlara sığındılar. Gençler ortada kalmış. Islanıyoruz, evet, beraber ıslanıyoruz. Değerli kardeşlerim, ne demişti büyük liderimiz Recep Tayyip Erdoğan? Beraber ıslandık yağan yağmurda. Şimdi dinlediğim tüm şarkılarda bana her şey sizi hatırlatıyor. Değerli kardeşlerim, şunu herkesin bilmesi lazım. Hınıs'tan 80 milyon Hınıs'ın 80 milyon kardeşimize bir kere daha sesleniyorum. Bütün dünya ülkelerine de sesleniyorum. Bu millet Hınıslısıyla, Erzurumlusuyla ne FETÖ terörüne, PKK terörüne fırsat vermeyecektir. Bizim kardeşlerimize karşı canımız fedadır. Ama kim ki bu teröristlerle yan yana durursa onlara da aman vermeyeceğiz. Bundan hiç endişeniz olmasın. Değerli kardeşlerim, şimdi uzun uzadıya Hınıs'a bahsetmiyorum. Bir tek şeyi söyleyip huzurlarınızdan ayrılacağım. Değerli Hınıslılar, şimdi biraz önce Süleyman Soylu kardeşimle konuştum, İçişleri Bakanımızla. Dedim ki bakanım, Hınıs bizim göz bebeğimiz bir ilçemizdir. Hınıs'ın kaymakamlık binasına geldik. Bina eski bir bina. Belediye binası zaten bir inşanın içinde. Adliye binamız yok. Buraya kaymakamlık, belediye ve adliye için mükemmel bir bina yapar mıyız dedim. Yaparız dedim. Hınıs'ımıza hayırlı olsun. Allah'ın izniyle en kısa zamanda Varto yolunu da mükemmel sizlere teslim edeceğiz. Allah'ın izniyle Başköy Barajı 200 bin dönüm, 200 bin dekar araziyi sulayacak. Onlar da yakında yapıp sizlere teslim edeceğiz. Ama Hınıslı kardeşlerim, değerli kardeşlerim, bu sefer Hınıs'tan çok kuvvetli bir evet bekliyoruz. Gençler, hemşerilerimiz sağa sola kaçtı ama sizin sesiniz güldür. Buradan Erzurum'a duyuruyor muyuz? Hınıs, 16 Nisan'da güçlü bir evet mi? Hınıs, geleceğimiz için, çocuklarımız için 16 Nisan'da evet mi? Evet mi? Evet mi? Size helal olsun. Size yakışır, Hınıs'a yakışır. Değerli hemşehrilerim, evlerinize selam götürün. Küçüklerimizin gözlerinden öpün, büyüklerimizin ellerinden öpün. Allah'a emanet olun değerli kardeşlerim.
Sağlık Bakanımız Profesör Doktor Recep Akdağ sefalarınızı arz ediyoruz. Ve kıymetli büyüklerimizi sizleri selamlamak yüce huzurlarına takdim ediyoruz.
Gelecek nesiller için tabii ki evet. Tek millet tek vatan için, toprağında yatan için, tüm ecdadın atan için tabii ki evet. Tabii ki evet. Temmuz'da şahitler için, kahraman yiğitler için, gaziler şehitler için tabii ki evet. Tabii ki evet. Tarafsız bir yargı için, her görüşe saygı için, tarihinin hatırı için tabii ki evet. Tabii ki evet. Göklerden gelen bir karar vardır, yüce milletin bekası için. Sanma başka bir kurtuluş vardır, tam özgürlük için tabii ki evet. Tek millet tek vatan için, toprağında yatan için, tüm ecdadın atan için tabii ki evet. Tabii ki evet.